Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından Ankara'da düzenlenen Şanlıurfa Tanıtım Günleri tüm hızıyla devam ediyor. Yöresel yemeklerin sergilendiği etkinlikte vatandaşlar halay çekerek doyasıya eğlendi.
Eğitim-Bir-Sen Şanlıurfa Şubesi, eğitim sorunları, kariyer sınavları ve promosyonda yaşanan sorunlarla ilgili İl Milli Eğitim Müdürlüğü bahçesinde basın açıklaması düzenledi.
Bir kez uygulanan ve o tarihten itibaren her yıl uygulanması gereken
Açıklamaya çok sayıda öğretmen katılarak destek verirken açıklamayı ise Şube Başkanı İbrahim Coşkun yaptı.
sisteminin öğretmenlik meslek kanunu ile beraber tekrar hayata geçmesi bizimle beraber.
Açıklamada Başkan Coşkun ve öğretmenler, kariyer basamakları sınavsız, öğretmene iyileştirme hesapsız olmalı diyerek durumu protesto etti.
İçeriği ve şekli tartışmaya açık sunumlarıyla eğitim çalışanları çileden çıkaran uzman baş öğretmenlik sınavlarıyla ilgili sahadan yükselen ortak ses şudur. Biz sınavımızı zaten sınıfta veriyoruz. Bizi ölçmek için yapacağınız sınavları istemiyoruz. Pandeminin dünyayı kasıp kavurmaya başlamadığı, enflasyon verilerinin zirve yapmadığı dönemlerde imzalanan banka promosyonlarının halen aynı miktarda ödenmesi ekonomi bilimine ihanettir. Değerli arkadaşlar, öğretim yılına hazırlık ödeneğimiz ile şu rakamlara dikkat etmenizi istirham ediyorum. Yıl iki bin yirmi, enflasyon oranının yüzde on dört nokta altı,